Alanya Litvanyalılar Derneği, Paskalya Bayramı kutlamaları çerçevesinde hazırlanan programda SMA hastası Ahmet Bebek için de kermes düzenledi. Organizasyona katılan, aynı zamanda da Litvanya'nın Alanya Fahri Konsolosu da olan Altso Başkanı Mehmet Şahin, duyarlı davranışlarından dolayı Litvan aileleri tebrik ederek, birlik beraberliğin önemine dikkat çekti.
12 kilometre Alanya. Çok güzel. Before the breakfast this. After breakfast. After breakfast.
Başkan Şahin, Alanya Litvanyalılar Derneği'nin düzenlediği Paskalya Bayramı kutlamalarına katıldık. Litvanya Cumhuriyeti Ankara Büyükelçiliği Maslahatgüzarı Vayda Stankeviç ve Konsolos Gediminas Danisas'a Alanya'mıza gelerek şehrimize verdikleri önemi gösterdikleri için ve nazik hediyelerinden dolayı kendilerine teşekkür ederim. Organizasyonda düzenlenen kermesin gelirini Alanya'mızdaki SMA hastası Ahmet Bebek'in kampanyasına bağışlayacak olan Litvan aileleri bu nazik düşüncelerinden dolayı kutlar, birlik beraberliğin, dayanışmanın bir örneğini gösterdikleri için de ayrıca tebrik ederim. Organizasyonda gerçekleştirilen törenle Alanya Litvanyalılar Derneği'nin başkanlığını yürüten Margiris Klenavicius ise görevini Asta Bukinayte'ye bıraktı. Klenavicius'a yaptığı çalışmalar nedeniyle teşekkür eder, Bukinayte'ye başarılar dilerim, dedi.
Sayın Büyükelçim, Sayın Konsolosum, Başkonsolosum, saygıdeğer hanımefendiler, değerli Litvan dostlarım, ben öncelikle bugün burada sizlerle birlikte olmaktan çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Biz sizlerle burada yaşamaktan çok mutluyuz. Biraz önce Büyükelçimle ve Saulus Bey'le sohbetimizde Alanya'daki ikametgah sayısı yerleşik yabancıların 30 bini aştı. Bu demektir ki nüfusun %10'u. Sizler bizlerin hep zor günlerinde bize yardımcı oldunuz. Coğrafyamız gerçekten sıkıntılı bir coğrafya. Maalesef Orta Doğu'yla birlikte yaşıyoruz. Onun için dönem dönem Orta Doğu'da sıkıntılar oldu. Bizim de dünyadaki rakip ülkelerimiz, turizmdeki rakip ülkeler maalesef bizim burada da savaş varmış gibi göstermeye çalıştılar. En önemli turizm elçilerimiz sizlerdiniz. Sizler bize bu konuda Alanya'daki yaşadıklarınızı anlatarak burada huzurun, düzenin, güvenlik olduğunun üst seviyede olduğunu siz anlattınız. En büyük elçimiz sizlerdiniz. Sizlere ayrıca bununla ilgili teşekkür ediyorum.
Başkan Şahin, konuklarla sohbet etti, çocuklarla şakalaştı.
2, 2, 3, 5 öyle mi? Süper, çak bakalım. Çak.